Merhaba, ons altında 2680 dolarlara geldik. Benim açımdan 2660'larda bir satış beklentim vardı. Daha önce de bunu ifade ettim. Hatta 2430'u kırdığından beri aynı rakamı konuşuyoruz. Ama 2660'tan da satış gelmedi. Hatta gün içerisinde iki kere bu noktadan satış gelebilme potansiyeli oluştu. Bu noktadan sonraki hamle birinci de sabah saatlerinde 2685'lere gitti. İkinci gelişinde 2685'lerden tekrar 2660'lara geldiğinde bir satış daha gelebilme ihtimalini oluşturdu ama güne baktığımızda hiçbir şekilde satışı destekleyecek ortamda bir kapanış yapmadı. Peki neden durmadan yükseliyor şeklinde konuşalım. Öncelikle birinci sebep İsrail'in hala savaşı sürdürebilme azmini görüyoruz. Çünkü dün de açıklamalara baktığımız zaman Lübnan'daki savaşın süreceğini ifade etti. Ve diğer tarafa baktığımızda ise faiz indirimleri var. Yani aslında jeopolitik riskler ve aynı zamanda ekonomik durumun karşısında altının yükselmesi normal karşılanabilir. Sadece kar fırsatı verecek mi ya da bir fırsat rakamı yakalayacak mıyız diye piyasanın beklentisi bu. Genel durumu da bu şekilde özetlemek lazım. Bir diğer tarafa geldiğimizde ise gümüş. Gümüş şimdi direnci kırmış ve yukarı yönlü hamleyi devam ettiriyor. 32.20'nin üzerine denedi dün itibariyle. Kalıcılık sağlayamasa da 32.20'nin üzerinde kalmaya çalıştı diyelim. Peki burada geri çekilme ihtimali var mıydı? Eğer 31.80'in altına gelseydi bir 30.80 yapacaktı. Onu da yapamadı. Yani gün resmen etrafında döndüğü, satış gelebilir riskinin etrafında döndüğü bir gün olarak geçti. Belki cuma günü de bu şekilde geçecektir. Çünkü normal bir haftalık kapanış değil, bant değişim haftalık kapanışı olarak görmek gerekir. 2660'ın üstü bant değişimi olarak algılanacaktır. Kapanacak mı? Cuma gününün en kritik sorusu bu olacak.